Merhaba, Mistik Pusulama Açılan Kapıya hoş geldiniz. Ben Irmak. Bugün sizlere ay taşını anlatacağım. Ay taşı, sahtelerden nasıl ayırt edeceğimizi. Çok fazla sahtesi var. İnanın ben bu işle ilgilendikten sonra direkt satıcılara gidiyorum. Bu sahte diyorum. Hayır gerçek diyor. Bana böyle verildi diyor. Hayır doğrusu bu diyorum. Gösteriyorum. Hatta tezgahtan toplayanlar bile oluyor. Ya da bazılarının işine gelmiyor diyebiliriz. Burada gördüklerinizin hepsi gerçek doğal taş. Ama bugünkü konumuz ay taşı. Yani bu. Şurada mavi ışıldamaları var. Gördüğünüz gibi. Ama aslında beyazdır ay taşı. Beyaz. Böyle lekeliler var. Bunlar ne? Siyah noktaları var diyecek olursanız bütün ay taşlarında yok. Bazısı süt beyaz ama böyle ışığa tuttuğunda içten, derinden bir mavi yansıma gelir. Bakıyorum bildiğiniz mavi ya da mavi gibi görünen, her yeri parlayan sahte taşlara ay taşı diye o kadar çok satıyorlar ki. Gerçek ay taşı bu. Yakından bakmanızı istiyorum ay taşına. Özelliklerine geçeceğim. Bu arada Irmak'la Mistik Pusula adlı kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Evet, nedir bu ay taşı? Ay taşı benim en sevdiğim taşlardan birisidir. Çok özel bir taştır. Dişil bir taştır. Kuvars grubundandır. Beyazımsıdır. Direkt aynısı olmasa da beyazdır. Beyaz. O mavilere, sahtelere kanmayın. Özdeşleştiği ay vardır bir de. Bütün taşların. Bunun özdeşleştiği ay, yani ay taşının özdeşleştiği ay Haziran, Şubat ve Eylül olarak geçer. Astrolojik olarak ay Yengeç burcunu temsil eder. Ay da günlerden pazartesini temsil eder. Bu yüzden pazartesi sol bileğe özellikle takılmasının ritüel gereği daha iyi olduğuna inanılır. Şimdi gelelim özelliklerine. Bu arada sertlik derecesi altı buçuk civarındadır. Öncelikle tüm burç insanları bunları kullanabilir. Genellikle kadınlar için daha şifalıdır. Çünkü dişil bir taştır. Kısırlığı önlemede yardımcıdır. Kadınların ağrılı regl döneminde kurtarıcısıdır diyebiliriz. Üreme organlarını sağlıklı tutar. Hamile kalmaya yardımcıdır. Doğum sürecini kolaylaştırır. Doğum sancılarını hafifletir. Emzirme sürecinde sütü bollaştırır, verimlileştirir. Annelik duygularını güçlendirir. Adet öncesi sendrom biz kadınlar yaşarız. Buna bile katkısı vardır. Menopoz için faydalıdır.
Bunlar dışında, yani dişil özellikler dışında erkek, kadın, herkese faydası yok mu? Tabii ki var. Bunlar nelerdir? Mesela lenf sistemi için şifadır. İletişimi kuvvetlendirir. Koşulsuz sevgiyi besler. Korkulu rüya görmekten korur. Uyumaya yardım eder. Uyur gezerliği önler. Kabızlığı bile önler. Beyin fonksiyonlarını geliştirir. Böbrek için faydalıdır. Ansiyete ve stresi hafifletir. Beynin sağ tarafını uyarır. Tiroide etkisi vardır. Tabi bu fazla çalışan tiroide. Metabolizmayı hızlandırır. Zayıflamaya yardımcıdır. Ama tek başına tabi ay taşını ben taktım. Ama yiyorum, spor yapmıyorumla zayıflama olmaz. Fakat iştahı kapattığı söylenir. Bedenden toksiklerin atılmasına da yardımcıdır. Dalak ve karaciğer sağlığı için faydalı. Pankreas için de çok faydalıdır. Karaciğer iltihabına faydası kanıtlanmıştır. Epifiz, hipofiz bezlerini uyarır. Hormonların dengelenmesine yardımcı olur. Ödem atmaya yardımcıdır. Yaşlanmayı geciktirir. Evet, ay taşı peki hangi çakrayla uyumludur? Özelliklerini sayarken bir anda bu konuya geçtim ama tepe çakrasıyla uyumludur. Tüm burçlar takabilir. Zaten taşları seçerken burca göre seçilmez. Aynı zamanda şifa yönüne de bakılmalıdır. Sadece astrolojik yönüne değil. Onun dışında üçüncü göz, üçüncü göz için de faydalıdır. Mesela yıldızı düşük olanların taşıdır ay taşı. Nazara karşı etkilidir. Aşırı terlemeye karşı yararlıdır. Günlük ritmi yeniden kurar. Metafiziksel anlamı yüksektir. Bu meşhur fal küreleri eskilerde kullanılan ya kristal kuars ya da ay taşından kullanılırmış. Biliyor muydunuz? Dolunayda etkisi artar. Özellikle dolunayda ve pazartesi günü kullanmanızı tavsiye ederim. Yani dolunaylı günlerde veya pazartesi günü sol bileğe takmanızı. Diyetteyseniz eğer desteği gerçekten var. Özdeşleştiği hayvan nedir? Kelebek. Özdeşleştiği unsur su, ateş, toprak. Daha ne olsun? Ama lütfen sahtelerine dikkat edin. Ay taşında özellikle bu sahte olayı çok fazla. Çok fazla görüyorum. Umarım bu bilgilendirme videom sizlere yararlı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Irmak'la Mistik Pusula adlı kanalıma abone olmayı, tüm bildirimleri açmayı, bana yorum atmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.